Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Match Attax iki bin on altı iki bin on yedi Şampiyonlar Ligi albümünü tanıtacağım. Başlayalım. Albüm yüzde yüz dolu arkadaşlar. İlk sayfamızda checklist var. Yani bu sayfada. Evet. İlk takım Real Madrid. Real Madrid geçen sezonu, yani iki bin on altı sezonunu şampiyon tamamladığı için Topps ona özel tüm kartları özel yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sevilla. Her takımın bir Rising Star'ı, bir away gol kartı, bir Goal King'i, bir de duosu var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Sevilla'da Luciano Vietto, Carriço ve Rami de defensif duo olarak o yerleştirilmiş. Manchester City, Goal King Agüero ve defensif duo Sagna ve Alexander Kolarov. Juventus, Goal King Higuain, Gonzalo Higuain ve Dybala'nın da duosu arkadaşlar. Dinamo Kiev, Goal King Yarmolenko, Antunes ve Danilo Silva defensif duo. Kulüp Brugge, Goal King Vossen, Simons ve Claudemir midfield duo. Evet, Barcelona'ya geçtik. Goal King Suarez, Andre Gomes ve Iniesta'nın da duosu arkadaşlar. Arsenal, Goal King Giroud ve defensif duo Monreal ve Hector Bellerin. Bayern Münih, Goal King Müller ve Thiago Alcantara ile Arturo Vidal'in duosu. Napoli'ye geçtik.
Goal King, Milik, Jorginho ve alanda duo arkadaşlar. İki özel kartı sayfanın. Napoli'de David Lopez ve Mirko yerine iki futbolcu gelecek arkadaşlar. Ekstradan çıkan. Çünkü bu iki oyuncu o sezon ayrılmıştı takımdan ama gene de kartları çıkmış. Onu da alınca size tanıtacağım. P S V Eindhoven, Goal King, Luuk de Jong ve Locadia ile Narsing'in duosu. Paris Saint-Germain, Edinson Cavani, Goal King, Midfield duo Ben Arfa ile Di Maria. Evet, bir başka İspanyol takım Atletico Madrid'e geçtik. Goal King, Griezmann. Defensif duo Juan Fran ve Filipe Luis. Leicester City. iki bin on altıda Premier Lig şampiyonu olmuştu Leicester City. Jamie Vardy, Goal King. Wes Morgan ve Robert Huth. Defensif duo. Borussia Dortmund. Aubameyang, Goal King ve Marco Reus Aubameyang'ın duosu arkadaşlar. Sporting. Goal King Slimani ve Sebastian Coates ve Semedo'nun duosu. Basel. Marc Janko, Goal King, Taulant Xhaka ve Zuffi de midfield duo Basel'den. <clears throat> Olympique Lyon. Goal King, Lacazette ve Tolisso ile Ferri de duosu Olympique Lyon'un. Tottenham. Harry Kane, Goal King, Defensive duo Alderweireld ve Jan Vertonghen. Bayer Leverkusen.
Kevin Volland, Goal King. Midfield Duo Bellarabi ve Julian Brandt. Benfica. Goal King Jonas. Pizzi ve Guedes Duo. Ve Beşiktaş'a geçtik arkadaşlar. Beşiktaş'ta ekstradan altı futbolcu daha eklenmişti. O daha elime geçmedi arkadaşlar. O da elime geçince videosunu çekeceğim. Cenk Tosun Goal King ve Midfield Duo Oğuzhan'la Atiba. Ve şimdi Man of the Match kartlarına geçtik. Alvaro Morata, Suarez, Saul Niguez, Kiyotake, Ramsey, Vardy, Dele Alli, Agüero, Douglas Costa, Götze, Volland, Bonucci, Jonas, William Carvalho, Hamšík, Andriy Yarmolenko, Guardado, Bjarnason Basel'den. Beşiktaş'tan Quaresma, Diaby, Cavani, Alexander Lacazette ve hat-trick hero'lar Karim Benzema, Ronaldo, Giroud ve Lewandowski. Bir tane trio var arkadaşlar. Lionel Messi, Neymar, Suarez. Burada kupa, trofi kartı ve yüz Club'lar. En değerlileri serinin. Buffon, Dani Alves, Alaba, Boateng, Godin, Kevin De Bruyne, Modric, Bale ve son olarak arkadaşlar son üç kart Suarez, Ronaldo ve Messi yüz Club. Ekstradan Exclusive Edition var, kartlar var yirmi yedi tane. Bende ilk kart Aubameyang ve Marc Bartra'nın kartı var. Limited olarak sadece Müller var. Bunları da inşallah ileride tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, albümün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.